Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım, Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Ee, hayırlı bayramlar hepinizin, Ramazan bayramını canı gönülden kutluyorum arkadaşlar. Bugün Ramazan kültürümüzü sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Biz böyle misafirler gelmeden önce sofrayı sereriz ve böyle ortaya servisleri bırakırız. Ben genelde kişi başı yapıyordum. Bu sene çok yorucu geçti benim için Ramazan gerçekten. Bugün de o günlerden bir tanesiydi. O yüzden böyle servislere koydum. Ee, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Baklavadır. Ee, kendim yaptım. Ev baklavasıdır arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da benim oğluşumdur. Hazırlanmış. Bu da benim kızımdır. <laughs> Daha saçını yapmam lazım. O yüzden dedim önce bir misafirlerimizi ağırlayalım. Misafirlerimiz derken hani köylülerimizdir arkadaşlar. Ee, bayramlaşmaya geliyorlar. Bayram namazından sonra e, hemen e, evleri geziyorlar. Yani yaklaşık yirmi kişi falan vardır hepsi iç işte, belki de daha fazla. Eğer çekebilsem uzaktan onları da çekerim. Yani o şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şeker bayramımız ve lokumlarımız bu şekilde hazırladık. Köşeye bıraktık. Tabii benim oğlum gitti geldi, lokumu aldı, şeker aldı derken sanırım gelmeye başladılar. Eşim geldi.
Geldik.
Bakalım bir.
Misafirler geldi. Amca gelmiş.
Haydi Arafat'a mübarek
Mübarek
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ah,
Yine bayramı kutlu olsun.
Seninki de kutlu olsun Cihat amca.
Öpeyim seni. Öpeyim.
Allah milyoner.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim canım.
Seninki de kutlu olsun Can amca.
Teşekkür ederim. Hüseyin. Avatej mübarek ve
Seninki de kutlu olsun Cihat abi.
Ya şeker alın.
Bir de o uzun olan.
Hmm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim bayramlarımız bu şekilde geçiyor. Sizlere de göstermek istedim.
Böyle önce erkekler gelirler, şekerlerini alırlar, tatlılarını yerler ve sonra giderler. Sonra biz bayanlara sıra gelir Allah'ın izniyle. Biz de öğleden sonra dolaşırız inşallah. Evet arkadaşlar, misafirlerim gelip gittiler. Tatlılarımızı falan kaldırdık. Ee, tatlılardan bu kadar kaldı arkadaşlar. Yani iki tabak bitti, iki tabak kaldı. Tabii her bir tabakta biraz biraz eğilmişti. Ben sonradan üst üste ekledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak imamımızın evine gidiyorlar. Dışarıda olduğum için birazcık kısık sesle konuşuyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi de amcamgile gidiyorum. Biz bayanlar olarak orada kahvaltı yapacağız. Daha önce hiç böyle bir şey yapmamışız. Herhalde bu ilktir. E, genelde bu amcamızın evi büyük olduğu için ve yetişkin kızları da olduğu için ilk önce burada bizim köydeki erkeklere kahvaltı kahvaltı veriliyor. Aa Zelal, senin şekerlerin düştü.
Dışarıda durun.
Bak bunlar da bizim çocuklarımız. Bak bu.
Dışarıda donlara
<laughs> Teşekkür ederim. Bu da bizim kızımız. Bayramlaşmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Anne dışarıda
Bunlar da bizim güzelliklerimiz, güzelliklerimiz. Ha.
dışarıda donlara gitmişim.
Sen teşekkür ederim canım, sağ olasın. Senin de kutlu olsun. Fıstık.
Dışarıda donlara gitmişim.
<laughs> Hadi bu da benim prensesim.
Hadi Mira gel.
Hadi siz bayramlaşmaya gidin. Sariye hoş geldin. Zelo hoş geldiniz.
Abi,
Sizi göremedim. Gelin sizin bayramınızı kutlayayım. Ben.
Gel Mira.
Gel.
Mira ben gidiyorum.
bir tane dışarıda.
Gel. Bakın burada ne buldum. Tavuk yumurtluyor. Ne güzel yeri. Evet arkadaşlar, şu, şu anda amcamgile gelmişiz. Orada kahvaltı yapıyoruz. Bu benim için bir ilk. Bu da yeni bir kültür herhalde, bizim ailemizde olan bir şey <laughs> galiba. Yeni yeni şeyler keşfediyoruz bakalım. Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün misafirlerim var. Benim amcam ve çocukları Osmaniye'den gelmişler. Sağ olsun Şahideciğim. Çok güzel yetiştirmiş çocuklarını. Rabbim nazarlardan saklasın inşallah. Ee, Muhammed Emin, ben ekmek açıyordum. Bir yandan da burada böyle Pişiriyordum sacın içinde. Sağ olsun bana bir el attı. Bir kısmını yaptım arkadaşlar. Bu iç harcı e, çökülekle maydanoz içine koydum. Bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ve geri kalanı da böyle katmer böreği şeklinde yapmak istedim. Sağ olsun Muhammed Emin. E, teşekkür ederim, bana el attı. Herhalde annesine yapmadığını bana yaptı ilk defa. <laughs> Teşekkür ederim.
Aynen o şekilde oldu.
Çok sağ ol.
Rica ederim.
Ee, vallahi işime de yaradı yani. En azından ben burada pişiriyorum. O da orada yapıyor. Sağ olsun. Allah razı olsun. Şahideciğim, onları böyle güzel yetiştirdiğin için e, sana çok teşekkür ederim. Gerçekten. İyi ki varsın ve iyi ki böyle güzel çocuk yetiştirmişsin. Her üçünü de. Arkadaşlar bugün misafirimiz vardı. Bunlar bizim vazgeçilmezimizdir Ramazan şey bayramlarda. E, muhakkak hoşafımız olacak ve bizim Diyarbakır çöreğimiz olacak arkadaşlar. Bu akşam misafirlerim var. Evet arkadaşlar, misafirlerimiz var.
Gerginlik çok geçmeden kavgaya döndü ve silahlar patladı.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Baş göz üstüne geldiniz. Misafirlerimiz amcamızın çocukları.
Saldırganlar da etrafta kim var kim yok aldırmadı. Bir anne ve bebeğiyle o sırada yoldan geçiyordu.
Osmaniye'den gelmişler.
Bir buçuk yaşındaki bebek o çatışmada kurşunların hedefi oldu, can verdi.
Sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Zeynonun köy.
Afiyet olsun size.
Bu fazla sağlık yenge.